Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarından herkese akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'da devrilen tırın altında sıkışan sürücüye ilk müdahaleyi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül yaptı.
Edinilen bilgiye göre kaza, sabah saatlerinde Şanlıurfa, Mardin Karayolu üzerinde yaşandı. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen kırk bir R yedi bin yedi yüz on plakalı tır, iddiaya göre kontrolden çıkarak devrildi. Sürüklenen tır, bariyerlere çarparak dururken sürücü kabinde sıkıştı. Olay yerinden geçen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, aracından inerek sıkışan sürücünün yanına gitti.
Abi şuradan uzaklaşın. Burayı boşlayabilir ha. Destek yapın bak, orası boşluğa düşer ha.
Sağlık ve itfaiye ekipleri gelene kadar sürücü ile konuşan Beyazgül, bilincini açık tutmaya çalıştı. Başkan Beyazgül, ekipler olay yerine gelip yaralıyı sıkıştığı yerden kurtardıktan sonra bölgeden ayrıldı.
Bu suyu
Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Barış Pınar Harekatı'yla P K K Y P G terör örgütünden arındırılarak huzurla kavuşturan Suriye'nin de Tel Abyad kentinde görev yapan Türk güvenlik güçleri iftarda bir araya geldi. İftar yemeğine Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da katıldı.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Barış Pınarı Harekatı ile huzur ve güven ortamının oluştuğu Telabyad'da görev yapan güvenlik güçleri ile iftarda buluştu.
Güneşleniyorsunuz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? Bayağı büyük bir işletme. Gençler nasılsınız? Mal çok. Hamdolsun, şükürler olsun. Nasıl? Şükürler olsun. Nasılsınız? Merhaba. Siz nasılsınız? Gayet iyiyiz. Sağ olun.
Neredeyse iki defa gezdik.
İlk olarak Akçakale'ye bir ziyaret gerçekleştiren Vali Şıldak, esnaf ile bir araya geldi.
Bulunuyor. İlçe Jandarma Komutanlığı'nın bölgesinde yüz on iki ayrı bölgede üçte biri emniyet bölgesinde. Ee, tabii belli bölgelerimizde Sayın Valim biz
Bize de kırk iki tane gözüküyor, evet. kırk iki, kırk beş yani.
Sadakallahul azim.
Şehitlerimizin ruhu var olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.
أن لا.
Ayında devletimize, milletimize birlik, beraberlik ihsan eyle. Kolluk kuvvetlerimize güç, kuvvet ihsan eyle.
Daha sonra Harran Akçakale güvenlik toplantısına başkanlık eden Şıldak, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran, Akçakale Kaymakamı Onur Şan, Harran Kaymakamı İbrahim Gültekin ve birim yetkililerinin katıldığı toplantının ardından bir değerlendirme yaptı.
Huzurlu ve güvenli ellerde tutmak için sizlerin fedakarca çalışmalarıyla siz burada jandarmamız Resulay'ında sınırlarımızın dışında ülke güvenliğinin sağlanması konusunda üstün bir gayret gösteriyorsunuz. Ramazan ayının mübarek günlerini yaşadığımız bu zaman diliminde bir iftar sofrasında birlikte olmak bizim için de büyük bir keyif, büyük bir mutluluk. Değerli arkadaşlar, kıymetli personelimiz.
Haber bültenimize Ceylanpınar'dan bir haberle devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde dere suyunun akıntısına kapılarak kaybolan on bir yaşındaki çocuğu arama çalışmaları üçüncü gününde de devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine bağlı Yukarı Durmuş Kırsal Mahallesi yakınlarından geçen Cırcıp Deresi'nde akıntıya kapılarak kaybolan on bir yaşındaki Davut K'yı arama çalışmaları devam ediyor.
Cuma günü yaşanan olay sonrası bölgeye giden ekipler, çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Sualtı arama ve kurtarma ekipleri dere içerisinde arama yaparken jandarma ve vatandaşlar da kıyıdan ilerleyerek çocuktan bir iz bulmaya çalışıyor. Olayın yaşandığı yerden yaklaşık yirmi kilometrelik dere hattını kontrol eden ekipler, herhangi bir sonuç elde edemedi.
Şu an ise haber bültenimize Şanlıurfa'da altmış üçte, altmış üç ilde yapılan operasyona devam ediyoruz. Şanlıurfa dahil altmış üç ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on dört operasyonlarında sekiz yüz elli iki silah ele geçirildi. dokuz yüz altmış altı şüpheli hakkında ise işlem yapıldı.
Bakan Yerlikaya, İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından son dört günde İstanbul, Adana, İzmir, Antalya, Ordu, Bursa, Ankara, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Mersin, Aksaray, Sakarya, Samsun, Denizli, Konya, Manisa, Tekirdağ, Batman, Bingöl, Hatay, Çorum, Kahramanmaraş, Rize, Aydın, Balıkesir, Malatya, Muğla, Eskişehir, evlerde, iş yerlerinde, halka açık alanlarda ve yol aramalarında ruhsatsız sekiz yüz elli iki silah yakalandığını duyurdu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından Şanlıurfa'nın aralarında bulunduğu altmış üç ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on dört operasyonlarında altı yüz kırk dört ruhsatsız tabanca, elli altı kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, on iki uzun namlulu tüfek, yüz kırk ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplamda sekiz yüz elli iki silah ele geçirildiğini ve dokuz yüz altmış altı şüpheli hakkında işlem yapıldığını bildirdi.
Eski AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve M K Y K üyesi İbrahim Halil Yıldız, Cumhur İttifakı'nın Harran Belediye Başkanı ve Belediye Başkan adayı Mahmut Özyavuz'un seçim bürosunda ziyaret ederek desteklerini açıkladı.
otuz bir Mart yerel seçimler öncesi sahada ve seçim ofisinde vatandaşlarla bir araya gelerek yoğun bir mesai harcayan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'a destekler her geçen gün artıyor.
Harran'da ve Büyükşehir'de Türkiye birincisi olmak için tek aday biziz. Bunu iyi biliniz. Bu da bu da bu da sizin ferasetinizden.
Bunu yapan başkan yapar, başkan.
Bu başta bu başta Cenab-ı Allah'ın izniyle sonra, sonra siz
Milliyetçi Hareket Partisi Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Özyavuz, Milliyetçi Hareket Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Mahmut Güneş ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetiminin her kademesinden Cumhur İttifakı'nın başarısı için her akşam Harran'da çalışmalarını sürdürüyor.
var. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Bizlerde bütüncül yaklaşım var, birlikte yönetim var, şeffaf yönetim var. Bizlerde benlik yok. Bizlerde bizlerde benlik hiçbir zaman olmadı. Bizde her zaman biz varız, Cumhur İttifakı var.
Çok kıymetli Harranlı kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sizlerle bir arada bulunmaktan son derece mutlu ve memnunum.
Haber bültenimize Mehmet Can Polat'ın bir haberiyle devam ediyoruz. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Karşıyaka ve Sırıl mahallelerinde düzenlenen mahalle toplantılarında mahalle sakinleriyle buluştu. Başkan Can Polat, otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti destekleri için Karşıyaka ve Sırıl mahalle sakinlerine teşekkür etti.
Başkan Mehmet Can Polat, beraberinde AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı ve Milliyetçi Hareket Partisi Haliliye İlçe Başkanı Ali Demir ile birlikte Karşıyaka Mahallesi'nde Ali Yıldız ve Cuma Ülkünç tarafından düzenlenen mahalle toplantısına katıldı.
Hem Haliliye ilçede hem Büyükşehir'de AK Parti desteğinizi şimdiden hissediyoruz.
Karşıyaka her zaman olduğu gibi yine AK Parti'nin yanında, yine Büyükşehir'de Zeynel Abidin Beyazgül, Haliliye'de Mehmet Can Polat ve meclis üyelerinin yanında olduğunu bugün burada sokağa dökülerekten ortaya koymuş. Ben sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizlere ne kadar hizmet etsek azdır. Karşıyakamızı ne kadar güzelleştirsek azdır. Güzelleştirmeye, Karşıyakamızı Haliliye'nin inci bir mahallesi haline getirmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Olsun diyoruz. Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sırrın Mahallesi, kardeşliğin yoğrulduğu, mayasının burada atıldığı, birlik ve beraberliğin sembolü, her zaman devletiyle, milletiyle hareket eden güzide bir mahallemiz olmuştur. Güzide insanlara burası sahiptir. Burada hiçbir zaman kavga, gürültü olmaz. Burada hep kardeşlik olur, hep barış olur. Bugün de yine hep beraber bizleri kabul ettiniz. Bizleri bağırlarınıza bastınız. Biz sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. AK Parti demek, hizmet demek.
Efendim, pazar günde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Bizleri urfa değişim nokta com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.